Ayhan! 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 İyi misin? Ha? Ambulans çağır, ambulans! Ambulans! Ayhan.
Onun kafasına sıkmalıydım komutanım.
Tamam, tamam oğlum, tamam, tamam. Bak geliyor ambulanslar, tamam. Dayan kardeşim, dayan. Tamam.
Komutanım iyi misin?
Abi ileri koş, polislere gelin.
Komutanım.
Git polislere.
Onun, onun kafasına sıkmam lazım komutanım.
Tamam zorlama kendini, zorlama. Oğlum zorlama kendini, sos ambulans geliyor. Gidin polislere gidin bakın, gidin. Çabuk.
Komutanım sen iyi misin?
İyiyim ben, iyiyim ben. Hadi çabuk çabuk hadi.
Yüzbaşım neler oluyor?
Çakallar aslanın yemini çaldı komutanım, olan bu. Komutanım çok fazla şehit verdik. Ayhan'a da bir şey olursa eğer bu bardağı taşırır artık. Emriniz nedir?
Hepiniz karargaha dönün. Yarım saat sonra harekat merkezinde karşımda olun. Emrim bu.